Şöyle vereyim.
Lan daha içeri girmeden rüşvet veriyorsun.
Önden bir harçlık olsun dedim ya.
Önce lavaboları bir kontrol edelim.
Şöyle vereyim.
Lan daha bakmadık bile.
Olsun ya. Buyurun. Şöyle vereyim.
Sen bana denetlemeden niye para veriyorsun?
Ya ben denetlemeyi geçemeyeceğim gibi ondan sürekli para veriyorum. Şunu da vereyim.
Bir şansını deneseydin.
Biz süte su, salçaya gıda boyası, pul biberine kiremit tozu, zeytinyağına ayçiçek yağı, dana etine de domuz eti koyuyoruz. Şunu da vereyim.
Çüş, bokunu çıkartmışsın.
İçeri girdiğimizden beri bize para veriyorsunuz ama biz bu paraları kabul etmiyoruz.
E, şunu da verecektim de neyse, siz namusuyla iş yapan memurlarsınız demek ki.
Pek de namuslu sayılmayız aslında.
E, niye kabul edemem dedi?
Bu para az, ondan kabul edemem dedi.
He, şöyle vereyim.
Lan daha geçen gün kumpirden biri öldü. İnsan canı bu kadar mı değersiz?
İnsan canına değer versek hileli mal mı kullanırdık? Neyse, şunu da vereyim.
Hadi eyvallah.
Amirim biraz daha denetime çıksak ben yeni araba alacağım.
Alsın şu koy cebine.
D J Numan.